One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Görkem hocamla beraber üç set on beş tekrar olarak yere doğru yaklaş.
Tanju yapıyoruz.
Herkese merhaba, sağlıklı günler. Yine bizimle beraber spor yapmaya hazır mısınız? Biz hazırız. O zaman hemen ekranlarınızın başına geçin ve söylediklerimizi yapmaya başlayın. Bugünkü ilk hareketimiz şınav. Hepimizin bildiği, okulda, her yerde yaptığımız şınav. Ancak bunu ne kadar doğru yapıyoruz, ne işe yarıyor, bunu birazcık da bir tartışmamız gerekiyor. Efendim, şınav yaparken en önemli kurallardan bir tanesi yine sert zeminde olmanız gerekiyor. Vücudumuz dümdüz, bacaklarımız tam kapalı, kollarımız omuz genişliğinde ve tam omuz başlarımızın altında. Göğsümüzü aşağı doğru indirdik, nefes aldık, yukarıya kalkarken nefes verdik. Hareketi yaparken vücudumuz tam düz, hiçbir yerde ne belimiz aşağıda ne kalçamız yukarıda. Şınav yaparken çalışan bölgelerimiz genelde üst bölgedir. Ön kol, arka kol, göğüs, omuz, sırt, tüm kasları çalıştırırsınız bu hareketimizde. Dar şınav deriz. Ellerimiz tamamen birbirine yakın, baş parmaklarımız birbirine yakın. Göğsümüz yine aşağıya doğru iniyor, karşıya doğru bakıyoruz. Şınavın biraz daha değişik bir versiyonudur bu hareket. Bu harekette biraz hareket arka kollarımıza doğru kayar. Kollarımızı dar olarak koyduğumuz bizim dar şınav dediğimiz hareket tamamen şu bölgelerimize, yüzde seksen bu bölgeleri. Hepimizin bildiği gibi biz bu bölgelerden çok rahatsızızdır. Kollarımızı hep salladığımızda burası devam eder. Bunlar için çok iyi bir çalışmadır bu. Bu sizi birazcık zorlayacaktır. Ancak bunda mutlaka siz bizim verdiğimiz tekrarı yapamasanız da azını yapmaya çabalarsanız o bölgeniz için çok büyük fayda sağlayacaksınız. Plankı göstereceğiz. Plank çok önemli bir hareket. Plank yaparken lütfen bizim ikazlarımıza çok dikkat edin. Görkem hocamı çok iyi izleyin. Yine sert bir zeminde olmamız gerekmekte. Dirseklerimiz kırık olarak yere koyduk. Ayak parmak uçlarımızdayız. Kalçamızı biraz aşağı indirdik. Karşıya doğru baktık. Göğsümüz aşağıda. Dik durduk. Plank hareketi çok önemli bir harekettir. Çalışmayan kas grubu neredeyse yoktur. Plank yaparken düzenli nefes alıp vermeyi unutmayın. Birer dakikalık zaman dilimlerinde beş set yapabilirsiniz. Bir dakikanın sonuna doğru gelmeye başladığınızda titremeyen bölgeniz kalmayacaktır. Sağlıklı günler diliyoruz. Bizimle yapacağınız sporla sağlığınıza emin olun. Pozitif bir şeyler ilave edeceksiniz. Evinizde bu hareketleri gönül rahatlığıyla sadece bizim gösterdiğimiz yöntem ve şekilde yapabilirsiniz.